Bu ses ne? Pardon. Ben pardon falan anlamam. Ben sana bin kere demedim mi? Özür, özür dilerim. Unutmuşum. Bu odayı en son sileceksin. Saçımı bırak. Hı. Yoksa senin bu lüle saçlarını teker teker yolarım. Anladın mı? Tamam. Sakın odaya gidip zırlamaya başlama. Daha banyo ve mutfak var. Ben tuvalete gireceğim. Tuvalete falan giremezsin. İşin bitsin öyle gir. Abla. Yine abla diye zırlamayı kes. Seni çok özledim. Beni bırakmayacaktın. Of! Bu ses ne ya? Sen niye bizi uyandırıyorsun? Pardon. Pardon falan dinlemeyiz biz. Bizi bir daha uyandırmayacaksın kızım. Yoksa seni döveriz. Evet. Tamam. Abla, niye beni bıraktın? Niye gittin? Hı? Keşke geri dönsen. Şşt, kardeşim. Efendim? Benim aklıma harika bir fikir geldi. A, ne oldu? Dur. Hmm, nerede? Gel dolapta alalım telefonumuzu. Aa, ne yapacaksın ki telefonu? Sen boş ver, anlamazsın. Dur. Aldım, gidebiliriz. Aa, ne yapacağız ki? Onun fotoğrafını çekeceğiz. Aç telefonu. Ay. Tamam. Hadi hazırladım. Şimdi. Aa, bekle. Dur. Hmm. O şimdi görür. Hmm.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temizlikçi üvey kardeşimiz yine her yeri, tuvaletleri bile temizliyor. <laughs> Evet arkadaşlar bakın. Ne, niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ha, çünkü sen bir eziksin. Ezikler böyle yapılır. Eziklere böyle davranılır. Ama, ama bu çok yanlış bir şey. Hiç de yanlış değil. Sizin böyle bir şey yapmaya hakkınız yok. Öyle mi? Sen şimdi görürsün. Anne. Dur, durun. Aa, ağlamayın. Lütfen ağlama. Lütfen ağlama. Ağlama. Dokunma bana. Of. Çocuklar. O yaptı değil mi size bunu? Evet anne, bize vurdu. Bizi dövdü. Ha, kıyamam size. Ben, ben böyle bir şey yapmadım. Bekle sen. Gelin aşklarım benim ya. Canım kızlarım benim. Gelin siz dinlenin. Hı, sen şimdi görürsün. Ben sana demedim mi düzgün dur diye. Ne, ne, ne yapacaksın? Bekle sen bekle. Bırak şunu. Ne, ne, ne yapacaksın bana? Şimdi. Bunu görüyor musun? Evet. Evet, ama çamaşırlarda kullanılan kimyasal madde. Şimdi al bunu ve iç. Ha, hayır, böyle bir şey yaparsam ölebilirim. Umurumda bile değil. İç şunu. Ha, hayır. İç dedim sana. Hayır, hayır, içersem ölürüm. Umurumda bile değilsin. Öl zaten, geber. O ablanı da geberteceğiz senden sonra. Hayır. Niye? Niye, niye bana böyle davranıyorsunuz? Çünkü sen bir eziksin. Ama, ama babam seni, ama babam beni size emanet etti. Baban umurunda mı sanıyorsun? Ben baba, babanla parası için evlendim. Hı. Ablam iyi ki sizden kaçmış.
Öyle mi? Gel o zaman ikinci cezan. Hayır, bırak kolumu. Bırak.
Çok korkunç bir rüya gördüm. Kardeşim, onların elinden kurtarmam gerek. Neyse gidip yemek hazırlayayım. <laughs> Günaydın. Güna Günaydın. Nerede Hello Kitty ya? Allah Allah, o yedi galiba. Neyse gel o zaman oturup biz de yiyelim. Evet. Allah Allah. Normalde hiç bizi önce bitirmezdi yemeğini. Acaba bir yere mi yetişmesi gerekiyor? Aa, bilmiyorum ki. Uf, sonra da melodi şeyi yok ya, sinir olurum ya. Tamam, bir sorun var. Ben de öyle düşünüyorum. Normalde melodi hiç bize asmazdı. Asmazdı. Evet. Ama demek ki bu sefer asmış. Acaba kendi yeni arkadaşlar mı buldu? Zaten biz tanışalı ne kadar oldu ki? Sadece iki gün. Bilmiyorum. Neyse. Mary Hello Kitty'yi arayalım. Gelin hadi. Hello. Nerede ya? Burada yok. Bakayım nerede? Hello Kitty. Aa, Hello Kitty? Ne oldu? Bir sıkıntı mı var? Söyle dövelim. Aa, yok, uyandırmanıza gerek yok. Ay, şu kapıyı. Hırsız falan geldi. Hayırdır, öldürelim mi istiyorsun? Of, iyice psikopata bağladınız ya. Ee, yapacak bir şey yok. Ya öldüreceğiz ya döveceğiz. Hayır, öyle bir sıkıntı değil. Ne o zaman? Kaka kardeşim. Ka- senin kardeşin mi var? Evet. E kardeşine ne oldu?
Bizim annemiz biz yani ben daha üç yaşındayken vefat etti ve kardeşim de annemizi hiç göremedi, göremedi. Babamla yaşıyorduk ve kardeşim iki yaşındayken babam yeni birisiyle evlendi. Yeni devamı. Ve ondan sonra ise yeni biriyle evlendikten sonra babam birkaç yıl sonra hayatını kaybetti. Tam olarak dört yıl sonra. Ay, dört yıl üvey anne çilesi mi çektin sen? Maalesef ve de onun iki tane çocuğu var. Peki sıkıntı ne? Kardeşim halen onlarla birlikte. Hmm, yani kardeşime eziyet ediyor olabilirler. Hatta onu dövüyor bile olabilirler. Onlar çünkü ben daha büyükken bile bana zarar veriyorlardı. Ne gibi? Örneğin kolumu yakıyorlardı. Ne? Bu da niye açılıyor böyle? Nasıl yani? Polise gitmedin mi? Beni tehdit ediyordu küçükken. Şimdi git. Laram kayboldu artık. Aa, doğru. Tamam. Eskiden evin tüm temizliğini ben üstleniyordum ama ben bu eve taşın, taşındığıma göre artık kardeşim üstleniyor. Ya temizleyemezse ve onunla dalga geçerlerse? Hatta ona zarar veriyor olabilirler bile. bile. Yani ee, ona yeni bir ev bulalım. Bence bu evde kalsın. Evet. Hayır. Aa, ne oldu? Niye bu evde kalmasın ki? Ben çocuk sevmiyorum. Kuremi, bunun için küçücük bir çocuğu sokaklarda şiddetle mi büyüteceksin? Ne var yani bunda? Büyüyebilir. Saçmalama istersen. Dur, biz yanlış yerlere oturmuşuz. Yani bilemedim ki şimdi ya. Of. Tamam, ne yapıyorsanız yapın ama sakın o çocuğu bu eve getirmeyin.
Bakayım geliyorlar mı? E bunlar ne zaman gelecek ya? Gelmiyorlar. Allah Allah. İyi de gelmeleri lazım. Niye peşimden gelmiyorlar ki? Çok acayip he. Acaba şu an gelmeyi mi planlıyorlar? Olabilir mi acaba ya? Of! Niye gelsinler? Ben niye bunu umursuyorum? Umursuyorum. Aa, o zaman almaya giderim çocuğu. Evet. Cidden mi? Tabii ki de bu evde kalabilir. Çok mutlu oldum ama Kuromi o rahatsız olabilir. Aman boş ver. Anam merak etme, bir şey olmaz ona. Birkaç gün sonra alışır. Peki o zaman hadi gelin giyinmeye gidelim. Hey, kızlar yani ben de. Hey nereye? Hello Kitty yani e, Cinnamoroll'un kardeşini almaya gidiyoruz. Bu eve getireceğiz. Aa, niye ki? Odamı bölüşmek istemiyorum ben. Bölüşmeyeceksin, merak etme. O havuz kenarında hani bir tane duş aldığımız oda var ya, orada yatacak. Aa, ben de geleyim mi? Eğer kavga çıkaracaksan gelme. O zaman ben çıkayım, gelmeyeyim. Sen kavga mı çıkarmayı düşünüyordun? Yo. O zaman niye çıktın? Yok, ben kavga çıkarmayı değil. Direkt ee, böyle çat kafadan vurmayı. Tövbe estağfurullah, bunlar psikopat çıktı ya Kuromi ile. Aa, aşk olsun. İnsan bir kahvesine zehir atar. Aa, çok mantıklı. Onu da yaparım, merak etme. Neyse hadi ben de geliyorum. Hadi o zaman giyinmeye gidelim. Yupi. Hop. Nerede kaldı bunlar la? Bilmiyorum ki. Kızlar bir şey soracağım. Durun bir dakika. Heh. Yanıma bıçak almama gerek var mı? Ee, tabii ki de yok. Ben aldım. He, o zaman ben de zehir alayım. Hadi git al, koş koş. Ya saçmalamayın. Kavga çıkarmayacaksınız orada değil mi? Bakarız. Ya ne bakarız? Orada çocuk var. Melody, sana da hiç güvenmiyorum bu konuda ama sakın orada üvey kardeş yerimle oynamaya kalkma. Kalkma.
İyi de hangisinin senin öz kardeşi olduğunu nasıl ayırt edeceğim ki? Beyaz saçlı olan benim kardeşim. Zaten belli oluyor. Aralarındaki tek beyaz tenli ve beyaz saçlı olan kişi benim kardeşim. Hmm, tamam. Almayacağım ya, vazgeçtim. Ay iyi yaptın. Vallahi cidden tebrikler he. İlk defa kavga etmeden duracaksın. Yo, ben de kafa göz dalarım. Ay keşke ben de öyle yapsaydım. Ya yürüyün hadi. Of gevezelik yapmayın.
Merhaba dünya, ben Kitty. Pembe kurdele her şeyim. Bulutlar gibi Cinomori, uçmak isterim. Kuromi biraz yaramaz ama kalbi pamuk. Sanrio, Sanrio. Dört, dörtlük dörtlü. Melodi, melodi. Maru da geldi. Sanrio, Sanrio. Dört, dörtlük dörtlü. Melodi, melodi. Maru da geldi. Melodi tatlı mı tatlı şarkılar söyler. Maru çok akıllı, her şeyi bilir. Birlikte güleriz, birlikte koşarız. Sanrio dostluğu hiç bitmez bize. Sanrio, Sanrio. Dört, dörtlük dörtlü. Melodi, melodi. Maru da geldi. Sanrio.